Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün sizlerle akvaryumdaki değişikliklerden bahsedeceğim. Ee, bayağı bir ara verdim. Bugün daha detaylı e, sohbet edeceğiz sizlerle. Akvaryumda gördüğünüz gibi canlılar bayağı gelişti. Ee, bilmeyenler için e, bir özet geçeyim akvaryumu. Ondan sonraki e, konuşmamızda değişiklikler hakkında olacak. Akvaryum iki yüz elli litre, yüze elliye elli ölçülerinde. Ee, bir tane dış filtremiz var. Ee, bir tane J B L'in aydınlatması var. Ee, J B L Natua olması lazım. otuz iki ya da otuz bir wattlık. Ee, yüz wattlık ısıtıcımız var. Yok, iki yüz wattlık pardon. iki yüz wattlık ısıtıcımız var. Ondan sonra dış filtremiz var. Tetra bin beş yüz serisi eski Tetra'dan. Ondan sonra akvaryumda başka özette böyle. Eheim'in bir akvaryumu. Bunu ikinci el almıştım. Ee, takip edenler zaten biliyordur. Ben sadece bir özet geçmek istedim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Canlılar büyüdü. Canlıları çok küçükken almıştık. Hatta erkek şu an dişiyi kovalıyor. Ee, bayağı bir canlandılar. Ee, dişi, e, dişiyle eşleşmek istiyor. Şuradaki şu arkaya gidiyor şöyle. Aynen şu sarı prenses gördüğünüz gibi. Kayanın arkasına geçti. Şimdi döndü etrafından. Aynen o. Şu da dişi olduğunu düşünüyorum. Ee, bir, iki ta-, bir, bir tane daha dişi var. Geri kalan işte altıdan sanırım üç tanesi üçe üç e, dişi erkek oranı var. Ama henüz daha hiç çıkartıp bakmadım. Zaten şu an tam da e, e, anlaşılacak boylarda değiller. E, birkaç tanesi sadece anlaşılacak boyda. E, zamanla göreceğiz onu. Red Fire'lar çok sakin ama bu sarı prenses e, bayağı bir agresif. Bilmiyorum, ileride çok problem çıkartırsa belki onu gönderirim. E, dişi oranını daha da yükseltirim. Şimdi balıklarda e, değişiklik şey var bir de. Şöyle e, yemlemeyi değiştirdim. Hemen şuradan göstereyim size. Yemlemeyi pul yem veriyordum. Sadece pul yem veriyordum. Bu da yetersiz olduğunu biliyordum zaten. E, şöyle e, pul yemi de değişti. Pul yem veriyorum. Aynı zamanda yanına ciklet gran ekledim. Aynı zamanda bir de sarımsaklı yem almayı düşünüyorum. Bağışıklık sistemleri için iyi oluyor. Bunun da e, protein oranı şurada yazıyordu. Kaçtı? kırk küsürlerde bir protein oranı vardı. kırk sekiz protein oranı var. E, şöyle bir yem. Açayım göstereyim hatta size. Şurayı şöyle koyayım. Rahat rahat.
Şöyle böyle bir yem. Bayağı da güzel yiyorlar. Yani hatta şöyle bir yemleme yapalım videoda. Siz de bir görün. Şöyle çevireyim yukarıya doğru. Şuradan atalım. Şöyle. Şimdi izleyelim, gelin. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi canavar gibiler. Her attığımda böyle oluyorlar genelde. Aç olsunlar olmasınlar. Yeme tepkileri hep böyle. Evet. Durumlar böyle. Ee, bu arada dış filtreyi temizledim. Geçen hafta temizledim. altı ay falan olmuştu. Yani bayağı bir altı ayda güzel temizlemiş. Ee, tabii akvaryumda yavaş yavaş yosunlanmalar oluyor. Bunun sebebi ben e, su değişimlerini aksatıyorum. O yüzden e, bitkilerin üzerinde gördüğünüz gibi şöyle şunlarda falan biraz yosunlanma var. Ama e, şu yaprakta çok fazla yosun vardı. Şu gördüğünüz yaprakta. E, ama geçen hafta üç günde bir, yani iki haftada top, şey bir haftada toplam iki kere su değişimi yaptım. yüzde yirmi civarında her değişimde. O yüzden biraz daha iyi toparladı. Ondan önceki haftada komple yarısına kadar indirdim. E, dış filtreyi temizledim. Dış filtreyi de e, bildiğiniz gibi akvaryum suyuyla temizliyoruz tamamen. E, biyolojik e, bakteri kültürü e, kaybolmasın diye. Bu arada e, dört tane şey vardı. Vatoz vardı. E, vatozlardan iki tanesi, bir tanesini kaybettik. Onu e, gördüm ama bir tanesi kayıp. Bulamıyorum bir türlü. E, bu arada bu erkek cüce vatoz. Şu arka taraftaki de dişi. E, o eridi mi suda, ne oldu bilmiyorum. Sizce ne olmuş olabilir? Onu yazarsanız iyi olur ya. Bir türlü çözemedim onu. Yani her baktığımda taşların arasına bakıyorum. İşte arkada bir tane e, küp var. Ona bakıyorum. Bir türlü göremedim, bulamadım. Ee, acaba erimiş olabilir mi? Yani erimiş olsa su e, bayağı bozulur. E, bayağı yağlanmalar falan olur suyun üzerinde. Öyle bir durum da çok yaşamadım. Bilmiyorum neden. E, yani nereye kayboldu bilmiyorum. E, ondan sonra e, gübrelemeyi genelde çok bitki yok ama e, bu anubiasların üzerinde Şöyle anubiasların üzerinde hafiften sararmalar var. Bunlar su değişimlerini aksattığım için e, muhtemelen. Aynı zamanda e, ışık biraz az geliyor olabilir ya da çok fazla geliyor olabilir. Onu tam e, daha e, karar veremedim, az mı çok mu. E, gerçi günde dört beş saat altı saat yapıyorum. Fazla olduğunu düşünmüyorum. Bakalım duruma göre e, ilerleyişe, yani ilerleyen zamanlarda değişiklik yaparım. Belki arttırırım, belki azaltırım ama su değişimini aksatmamam gerekiyor. Onun farkındayım. Gördüğünüz gibi aşağıdaki Java fernler de güzel. Renkleri iyi, çürümeler yok. Ee, bu hafta tekrardan su değişimi yapacağım. Onu da yaparken çekmek istiyorum ama biraz stresli oluyordu. Çünkü e, şey yoktu. E, hortumdan hortumun ucunu e, musluğa bağlayamıyordum. Onun için küçük bir aparat aldım. Onunla musluğa çok rahat bağlayabiliyorum. Hatta onu hemen getireyim sizlere. Siz e, balıkları izlerken. Evet, şöyle bir şey. Şöyle bir aparat aldım. Bunu AliExpress'te, Temu'da her yerde bulabilirsiniz. Şöyle bir şey. Odakladım, evet. Şimdi e, bunu musluğun ucuna takıyorsunuz, şu kısmı. Sokuyorsunuz. Burada üst taraftan da sıkışıyor şu şekilde. Buradan da böyle hortumlu yapabiliyorsunuz. Bunun ucuna jack olan jacklı olanlar da var. Bahçe sistemlerinde kullanıyor şu uçlar. Belki bahçeyle uğraşanlar biliyordur şu şekilde. Ee, bunun öbür uç kısmını almadım. Direkt hortuma takıyorum bunu. Ama bu gerçekten kurtarıcı bir şey. Çünkü geçen ondan, ondan önceki haftalarda su değişimi yaparken gerçekten çok zorlandım. Bu aparat sayesinde e, bayağı bir zamandan tasarruf oluyor. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Hatta hortumun ucuna da e, şöyle, çünkü hortumda kalan su bazen dökülüyor yere falan. Dökülmesin diye böyle bir sistem yaptım. Buradan bu, yani yapmadım daha doğrusu, eski çıkan dış filtrelerden bunu ikinci el aldım ya akvaryumu. Onun içinde şey vardı. Bayağı fazla bu e, vanalardan vardı dış filtrenin eski. Bunlardan kullanıyorum bu şekilde, bayağı bir faydalı oluyor. Pratik oluyor. E, böyle ufak şeyler, ekipmanlar gerçekten e, hem zamandan tasarruf ettiriyor hem de e, sağa sola su dökülmüyor. Çünkü ondan önceki haftalarda e, Bu aparatı kullanmıyorken hem koşa koşa gelip bu akvaryuma koyuyorum. Eşim bir taraftan tutuyor, ben bir taraftan suyu, suyu ayarlamaya çalışıyorum falan. Bayağı stresli oluyor ve hobiden, bu küçük şeyler hobiden e, zamanla soğumanıza sebep olabiliyor. Önceki yıllarda işte böyle ufak şeyler yoktu. Sonra sinirlenmiştim. Birkaç kere öyle su değişimlerinde eve bayağı e, zarar vermiştim. Her yeri su yapıyordum falan. Şimdi çok rahat bu ufak şeylerle bile e, rahat rahat e, su değişimi yapabiliyorum. E, diğer akvaryumlara da geçeceğiz bu arada. Diğer akvaryumları da göstereceğim size. E, burada başka aklıma gelen bir şey kalmadı gibi. Yani özetle böyle bir sağdan soldan biraz akvaryum gezdireyim size. Hep böyle karşısına geçip şey yapıyorum. Sıkıcı oluyor. Sizi de sıkmak istemiyorum. Şöyle. Böyle yan taraftan koltuk var burada. Oturduğum kısımda şu an oturuyorum. Buradan bu cepheden L koltuğun L kısmına oturup böyle izliyorum. Hemen zaten sol tarafta da televizyon var. Yani böyle dizi falan bile izlerken gözüm kayıyor. Akşamları böyle burada takılıyorum. Hep izliyorum. Karanlık olduğu zaman, ışıkları da açtığın zaman daha da güzel bir ortam oluyor. Bayağı keyifli. Ee, salonda böyle bir akvaryum olmasını önceden beri çok istiyordum. İşte buna yıllar sonra sahip oldum. Gerçekten çok keyifli. Böyle. Hava motoru bu arada biraz ses yapıyor. Eski bir motor. Şöyle şuradan göstereyim. Şuradan ayarlayabiliyorsun falan ama bunu da kıyamıyorum atmaya. Çok eski. Ee, belki bunu e, aramızda e, işte yaşlı demeyeyim de biraz daha büyük olan abilerimiz bunu bilir. Ben yirmi sekiz yaşındayım. İşte belki bu benim yaşım kadar vardır. Öyle gözüküyor çünkü. Bayağı eski bir şey. Ama hala iş yapıyor. Sapasağlam Tetra'nın çalışıyor. O yüzden atmak istemiyorum. Bayağı da hava, güzel hava çıkışı veriyor. Şöyle açtığım zaman bayağı güzel suyun üzerine dalgalandırıyor. Hafif bir yağlanma bile olsa o şey yapıyor yani. Ee, suyun üzerine dalgalandırdığı için temizliyor filtremiz. Filtreyi de şelale tipi e, olan şeyi taktım şöyle uzun. Onu da aşağı doğru yapmıştım. Sonradan yağlanmayı azaltmak için, ister istemez yağlanma oluyor çünkü. Şimdi bu e, yemden sonra daha da az olmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz bu pul yemler biraz e, yağlanma yapıyor. Hemen tüketemiyorlar bir de. E, ama bu yemlerde Ciklet Grand'da öyle bir problem olmuyor. Daha da azaldı. O da tabii ki su değerleri için çok önemli. Su değişimini aksattığın zaman e, bir de üzerine E, kötü yem kullandığın zaman, pul yem kullandığın zaman e, o zaman çabuk kirleniyor akvaryum. Şimdi birazcık daha e, suyumuz az kirleniyor. Neyse, dediğim gibi bunu atmak istemiyorum. Kalsın. Bozulana kadar devam edeceğiz. Filtre burada. Burada bir akvaryum ışığımız var. İçerideki akvaryumun, onu çıkarttım. Birazdan gideceğiz oraya zaten. İşte burada birkaç bir şeyler daha var. Aşağıda nitratlı bir gübrem var. Bir de nitratsız olan var. E, bunu arada bir işte haftada bir su değişimlerinde bu e, akvaryuma giriyorum. İlk aldığımda hiç şey yapmamıştım. Sıkmamıştım çok fazla. Aralarda aksattım. Ama tekrardan e, vereceğim onu. Çünkü anubiaslar bayağı büyük. E, ve anubiasın yaprakları çok temiz olduğu zaman öndeki yapraklarını görüyorsunuz. Çok temiz. Çok hoş gözüküyor. O yüzden azar azar onlardan vereceğim. Başka da bu akvaryumda diyecek bir şey yok. Diğer akvaryuma geçelim. Diğer akvaryuma geçerken de hatta size şu Eheim e, el süpürgesinden işte bu temizlemeden dip çekim yaparken kullandığım e, aparattan bahsedeceğim. İçeriye geçelim şimdi. Evet, diğer akvaryumların oraya geldim. Hemen buraya oturacağım. Buradan size anlatacağım. Ee, şimdi bu akvaryumları biliyorsunuz kurulumlarını yapmıştık. Ee, yavaş yavaş sakin sakin burada sohbet edelim. Ee, bir tane daha tankımız vardı burada. O da e, kaçlıktı? otuz santime e, yok o, aynen otuza otuz küptü. otuz beşe de olabilir. Aquel'in e, otuz litreydi ama. Bu da e, yirmi litre bir tank. Bunun içinde de aa gitmiş mi o? Yok. Orada takılıyor, tamam. Şöyle bu akvaryumu bayağı bir boşladım biliyorum. Bayağı bir durumları kötü. E, filtreyi değiştirmem lazım. Filtre yapışkanları, şu öpücükler falan hep düşmüş. Onları komple değiştirmem lazım. Bayağı da çirkin duruyor. Onları şöyle e, siyah vakumlardan takmam gerekiyor. E, zaten şeyler e, bu filtreler hemen hemen öldü diyebilirim. Aldığımdan beri e, bir sene olacak. Bir buçuk senedir belki. Adam da kullanmıştır. Bayağı bir kötü durumda, temizliyorum ama yani değiştirmem gerekiyor artık. Bir ara onu AliExpress'ten, Çin'den bir yerden sipariş ederiz. E, bu tankta e, şu an iki tane neon tetramız var. E, biliyorum bu akvaryum için neonlar e, çok e, iyi değil. Aslında daha e, uzun akvaryumlarda olmaları gerekiyor ama şu an yerim yok. Ciklet akvaryumu mesela çok uygun olur onlar için ama cikletlerle maalesef e, onlar yaşayamıyorlar. E, bu tankta işte biraz e, Böyle ufak ufak bitkilerimiz var burada. E, Java mosumuz var. E, küçük küçük şöyle tuğlalar var. Bunlar çok hoş oluyor karidesler için. Aynı zamanda kendi karideslerimiz var. Burada biraz karideslerle ilgilenemedim. Bu akvaryumda zaten şeyde ısıtıcı da yok. Ama burası e, yirmi dört, yirmi üç yirmi dört derece, yirmi beş derece e, oda sıcaklığı var. O yüzden suyumuz serin değil, gayet iyi. E, zaten bu akvaryumda karidesler için kullandığım e, J B L'in Novo Shrimps e, yemini kullandım. E, bunun içinde yüzde yirmi ısırgan otu falan var. Bayağı güzel yiyorlar bunu. Birkaç tane e, şey görebilirsem, karides görebilirsem gösteririm. Bu, bu arada burada e, kırmızı e, Neocardina olması gerekiyor. Karideslerimiz var. E, mavileri var. E, bunlar eşleştiler. Bayağı bir e, ürediler burada. Takılıyorlar kendi kendilerine. Tabii şeffaf karideslerimiz de vardı. Hatırlıyorsanız bir tanesini şöyle buldum. E, onlarla birlikte takılıyorlar burada. Ben bayağıdır ilgilenmiyorum. Bıraktım burayı yani. Onlara da e, bu tetralarımıza da e, verdiğim Sera'nın bir yemi var. O da yukarıda olması gerekiyor. Şurada. Göstereyim onu. Şöyle. Bu mu? Yok. Bunu vermiyorum. Bunu da veriyorum. Ee, bunda da işte probiyotik falan var. Bunu da veriyorum. Aynı zamanda bu şu bitti. Bunun içinde pul yem var. Heh, şunu veriyorum tetralara. Bunu veriyorum. Bu ikisini böyle üçlü karışık veriyorum. Ee, bunlara da pul yem veriyorum. Burada lepistesler var. Lepistesler, entler türümüz var burada. Aynı zamanda da e, böyle Sera'nın guppy granını veriyorum. Bunu bayıla bayıla yiyorlar. Ve renkleri de zaten müthiş. Ondan sonra başka yemim var mı burada? Başka yem yok. Aynen. Bunları veriyorum sadece. Bakayım. Evet, doğru, bu kadar. Burada da e, bir hobici arkadaşla takas yaparak e, bir ticaret yapmıştık. Ondan sonra dedim ki e, ben ona ne vermiştim ya? Yok, takas yapmadık. Ha, çok uyguna gittik aldık. Hatta sohbet ettik falan. Dedik istersen sen de bana hani ileride balık getirirsin, takas yaparız falan. Ondan hatta ben şey de almıştım. E, vatozları da almıştım. İçerideki vatozları. E, sonra bir, iki üç tane, iki ya da üç tane dişi ve beş altı tane erkek almıştım. E, erkekler daha güzel diye aslında erkekleri daha az tutacaktım ama önemli değil. Zaten bunlar çok ürüyor diye bir anda Alayım dedim, dursunlar. Sonra hatta birkaç tanesi aşağı falan atladı. Bunun üstü açıktı. Ee, bayağı öyle kayıp olmuştu. İki tane üç tane erkek kalmıştı. Aradan altı ay yedi ay belki bir sene olmuştur, bilmiyorum. altı ay falan oldu herhalde. Çok olmadı. Gördüğünüz gibi bunlar aldı başını gitti. Burada yüzlerce var. Hala da doğuyorlar yenilere. Bu arada ışık bir tane var. Öbür taraftakine buradaydı aslında. Bunu yukarıya takmıştım. Şimdi bunu e, aşağıda kalacak. Bunu da çıkartacağım. O daha yeni diğer akvaryumda yedekte olan bir e, bunun için aldığım bir ışık vardı altmışlık. Onu koyacağım bunun üstüne. E, burada takılacak. Muhtemelen şu yukarı tarafa e, takacağım onu. Daha e, uzaktan olduğu zaman daha güzel oluyor. Çünkü tam altmış santim bu akvaryum. O da altmış santim. Tam üzerine asamıyorum. Kenardaki askı aparatları pıt diye aşağı düşüyor. O yüzden yukarıya takacağım. Tabii takarsam artık e, bayağıdır boşluyorum çünkü. Şimdi bu tank da bu şekilde gözüküyor. Diğer aslında buradaki tanktaydı bu lepistesler bildiğiniz gibi. Ben buraya aldım. Lepistesler e, bayağı bir üresin. Ondan sonra şimdi yeni genç dişiler de var. Bayağı hepsinin karnı dolu zaten. E, şimdi hepsinden aldığım zaman sadece erkek tank yapmak istiyorum. Belki bu aşağıdakini erkek tankı yaparız. O erkek tankından e, hobicilerle bakarım işte artık elli sent bir euro falan civarında satılıyor burada bunlar. Çok ucuz. Pet shop'larda falan hani iki üç euro dört euro arasında ama ben burada elli sent bir euro olsun fark etmiyor. Yem parası çıksın diye onları veririm. Onlardan kurtuluruz. Ondan sonra belki başka bir lepistes daha türüne geçerim. Bunlar komple hepsini azaltırsam aşağıda küp akvaryum kurarım, oraya koyarım. Buraya da başka bir lepistes koyarız ya da başka bir canlı doğuran yaparız. Çünkü canlı doğuranları da seviyorum. Hani e, kolay oluyorlar. Hem de o üremeleri, e, işte büyümeleri falan, onları büyütmem bayağı keyif veriyor bana. E, çünkü bakın yani kaç tane balık oldu. Şunu oturup izliyorum böyle akşamları burada sandalyede. Çok keyifli oluyor. Yavrular da zaten fazla olduğu için ben ara ara günde üç dört kere yemliyorum. Öyle takılıyorlar. Gayet iyi yolunda yani her şey burada. Aşağıdakinde de biraz bakımsız ama onu da halledeceğiz. Böyle kendi halinde orada da takılıyorlar. Yani hobi e, şimdi tam şey süreçlerinde ben biraz yoğunum. E, yeni geldim Almanya'ya. O yüzden burada hani dil e, uğraşıyorum. Dille çalışıyorum falan. E, iş güçten o yüzden çok zaman bulamıyorum video çekecek. Ama e, bu ara üzerine düşeceğim kanalın. E, Zaten bin olmaya da çok az kaldık ama bir bazen görüyorum bir yükseliyor, sonra aboneler geri düşüyor falan. Bilmiyorum sebebini. Belki e, çok profesyonel videolar çekmiyorum. Ses anlamında, e, ondan sonra hazırlık anlamında çok bir şey yapmıyorum. Hani direkt alıyorum kafama göre size sohbet e, niteliğinde videolar yapmaya çalışıyorum. Hani hazırlanmadan sadece sohbet ediyorum sizinle. Ama e, ilerleyen videolarda daha böyle profesyonelleşeceğimiz videolar olacak tabii ki. Ama kanalın ufak tefek e, bir şeyler getirisi e, olması gerekiyor ki harcamalar yapabileyim. E, çünkü akvaryumlara da harcama yapıyorum. Burada ufak tefek e, harcamalar yapmak istiyorum ekipmanlara ama e, henüz erken olduğunu düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda ekipmanları daha da profesyonelleştireceğim. Hani şu an dört K zaten veriyorum size. Ama sesimiz belki bazen uzaktan bazen daha yakından geliyor olabilir. Çünkü bir mikrofon kullanmıyorum. Ee, bakalım, neyse, sıkmayayım sizi görüntüyle falan filan ekipmanla. Ben en iyisi şu canavara geleyim. Şimdi ben buna canavar diyorum ama ben buna neden canavar diyorum onu söyleyeyim size. Şimdi ben bunun abileri demeyeyim ya da kardeşleri diyeyim. Ben bunun başka markalarını da kullandım. Bu aparatların bir de Fluval'in, Fluval diye okunuyor herhalde. Artık nasıl okunuyorsa anlatsınız siz benim demek istediğim. Birkaç markanın kullandım ben bunu. Şimdi bunun e, diğer markalar aşağıda duruyor. Satmak için koydum onu, kimse almıyor. Türkiye'de olsa hiç satma, yani bu kadar ucuza versem kaça koydum? on euro mu on beş euro mu ne koydum? Yani üç yüz dört yüz T L'ye bir şey yapıyor. Hat, yani şu an iki yüz üç yüz T L'ye mümkün değil, bunu Türkiye'de alamazsın. Fluval markayı da. O da güzel çekiyor şimdi, yalan yok ama bunun kadar çekmiyor. Hem de bunun kadar pratik değil. Neden? E, kablolu o. Bunda sadece pille çalışıyor. E, yani ben bununla bir giriyorum, başlıyorum bununla akvaryumlara. Büyük akvaryumlarda daha kolay oluyor tabii. Küçük akvaryumlarda dip çekimi çok yapmıyorum. Ee, ara ara yapıyorum. Çok nadir bununla. Ama zor oluyor bir tık daha. Ama büyük akvaryumunuz varsa mükemmel bir şey bu. Yani gerçekten harika bir şey. Biraz şöyle söyleyeyim. Şimdi kum varsa dip çekimi yapmak hani sıkıntılı oluyor. İşte kumlar küçükse, taneliyse böyle hortumun içine geliyor. Çoğu gidiyor falan filan. Ya da çok ince bir hortumla yapmak gerekiyor dip çekimini. O da biraz zaman alıyor. Bu hiç öyle değil. Şuradaki kısmı içeride kalmış. Burada bir kısmı var şöyle. Şöyle bir alan. Onu yıkadım ben. Kuruması için içeriye koymuştum. Ee, şöyle oraya takıyorsun. Ondan sonra ucuna iki tane aparat var. Şöyle iki tane parçası var. Bu kesin bunu takman gerekiyor. Şu kısımda çünkü ucunda e, ki pervane burada dönüyor. Buradan içeriye alıyor. Öbürü de uzatma parçası. Bununla çok rahat Bir başlıyorum büyük akvaryumda. beş altı dakika, on dakikamı bile almadan pisliklerin tamamını dip çekimini yapmış oluyorum. Ve kafam rahat oluyor. Sonra geliyorum, buradaki su eksildiyse burada sularını basıyorum. Bunlara da yan taraftan şöyle, üst taraflarda çok boşluk olmadığı için yan taraftan giriyorum hafiften. Hafiften çekiyor buradaki dipleri, diplerdeki pislikleri çekiyorum, bitiyor. Burada da e, daha zaten burada hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Çoğu zaman su basıp geçiyorum buraya. Hemen şurada daha yeni gördüm de size konuşmanın ortasını aa, kaçırdık ya. Bir tane mavi gibi var. O siyahımsı mavimsi bir şey ama kırmızı vardı daha yeni yavru. Göremedim ama kaçtı o, yine gitti bir yere. Aynen gözükmüyor. Ya bu arada şöyle küfler falan oluştu burada bakımsızlıktan. Artık onları temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz. Artık heves hevesim kalmadı gibi bu akvaryum. O yüzden saldım ama halledeceğim bunu, halledeceğim. Ee, yukarıda da şey bu arada katil salyangozlardan geçen bahsetmiştim. Onu da üstünden böyle çok ufak geçmiştim ama katil salyangozlar çok güzel oldu. Bir sekiz on tane falan yavrumuz vardı. Geziyorlardı. Bir tanesi de şurada katil salyangozun büyük. Şöyle arada takılıyor. Vallahi onlar da üremez diye almıştık. Onlar da üredi. İlk defa katil salyangoz ürettim. Yani bazı formlarda da okudum. Hani katil salyangoz çok üremez falan. Bu sefer de katiller çok üremeye başladı. Arkasını alamıyoruz diyorlar. Yorumlarda falan gördüm ama henüz bende öyle bir problem yok. Ee, ki çok üreseler bile ben bilmiyorum. Yani seviyorum katil salyangoz, bayağı hoş gözüküyor. Şöyle. Çok hoşuma gidiyor yani. O yüzden sorun yok yani, üresinler. Burada bir tane bir şeyimiz var ya. Salyangozumuz var da ben bunun hiç adını adını sanını hiç bilmiyorum. Şuradan göstereceğim de bu kadar balıktan gözükmüyor. Onu buradan fark edip de görenler artık bana söylerse, yorumda yazarsa sevinirim. Ben de öğrenirim şu cehaletimi, ne yapacağız bilmiyorum. Yani her videoda sizden bilgi dileniyorum ama yorumlara eskisi gibi de yazan kimse olmuyor. Hani bu dakikaya kadar zaten beni izlemiş kişi varsa da muhtemelen yorumlarda bana bir şeyler yazar. Ben de bir şeyler öğrenirim. Balıklar da bu yana, yan taraftan da böyle gözüküyor bu akvaryum. Balıklar coşuyor. Yani ben bunları doyuramıyorum ya. Gördüğünüz gibi. Ben bunları doyuramıyorum. Yani sürekli yem veriyorum ama doymuyorlar. Bu arada aralarda çok güzel renkler var. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel renkli olanlar var. Sadece erkeklerin olduğu bir tank e, bu akvaryumda bence mükemmel olabilir yani. Ya bu akvaryumda ya aşağıdaki küp eski akvaryumda. Bakacağız artık duruma göre. Belki de hiç yapmam, böyle burada takılırlar. Bakacağız.
Neyse, daha fazla uzatmayayım e, videoyu. Böyle bugünlük böyle bitirelim. Ben biraz daha oturayım burada. Biraz daha izleyeyim akvaryumları. Bir taraftan da videoyu montajlarım belki burada. Bir kahve, çay bir şeyler alıp. Artık e, bir sonraki videoda e, ne görmek istiyorsanız bana yazarsanız ben de size e, ne istiyorsanız onunla ilgili bir video yapacağım. E, buradan söz veriyor olayım. Ama yorumlarda lütfen bir şeyler yazın. Ben de ciddiye alayım yorumları ve elimden geldiğince bir şeyler yapayım sizler için. Bu videoyu böyle sonlandırıyorum. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.